Buyurun.
Siz hırsızsınız. Ne işiniz var burada?
Hayır, hayır, biz hırsız değiliz.
Nesiniz?
Ya nasıl bir hırsızız biz?
Ağzının ortasına vururum senin ha.
Israr et Sarp.
Hırsızız, hırsızız biz. Vallahi hırsızız.
Şurası cam mı?
Evet. Arkadaş. Olmaz, gel buraya Sarp. Gel şuraya. Sarp söyle. De ki abi bir dakika dur hop. Beni babam sana hırkız olayım diye gönderdi. Evet.
Öküz öyle mi ya?
Hırkız.
Hırsız hocam.
Hırkız ne ya? Hırsız ya.
Ya hırkız diyoruz işte biz de.
Ya olur mu? Babam beni sana gönderdi ki hırsız yap beni diye.
Ne oldu lan?
En azından senin de kıymetini bilen birisi var. En azından o da var. Biraz şöyle geleyim mi?
Tamam, müzisyen tam o sırada çok acıklı bir arabesk bir şey girersin. Evet, tam o sırada demek hırsızsın ha de Ezgi.
İnanılmaz. Demek hırsızsın ha.
Hayır ya, Ezgi sana diyor.
Ha, demek hırsızsın ha.
O değil.
Demek hırsızsın ha.
Hayır, hayır, ben hırsız değilim. Ben evinizden bir ses geldiğini duydum. Ve...
Hayır hayır arkadaşım. Foyan meydana çıktı. Ben şey yapıyorum buna, Hint draması. Tamam.
Evet.
Dizüstü çökersin. Hırsızım ama neden sor bana. Arabesk söyleyerek.
Hırsızım ama öyle biliyorum bana.
Sorunu müzikle yap.
Müziği ben mi yapıyorum?
Evet. Sonunu ağzınla müzikliyorsun. Hırkızım ama sor neden bana. Evet.
Hırsızım ama sor neden bana. Çıktım cama geldim sana. Belki param yoktu benim. Bayramda kesemedim dana. İçim. Ben çok üzülüyorum.
Ezgi sen çok üzül. Kim idi baban kim idi? Evet buyurun.
Kimidi Baba çok meşhur bir şarkıdır bu. Kimidi Baba.
Dövüne dövüne. Bir sağ elini sağ bacağına, sol elini sol bacağına ayrı ayrı vurarak.
Kim idi baban kim idi? Babana kurban geleyim.
Bence devamını yayınlayamayız. Ben gittiği yeri tahmin ettim.
Arkadaşım yapma. Sendeki boyluydu, posluydu, adı Muhittin idi.
Muhittin de şarkıya hiç olmuyor ya.
Sen uydur bir şey.
Adı Muhittin idi.
Muhittin mi Ezgi?
Muhittin mi?
Ama şarkıyı kesiyorsun ya.
Çok ters giriyorum hocam.
Tam o sırada senin evde baktığın yatalak deden kimmiş?
Kimmiş?
Evet. Dede gel.
Dedi.
Muhittin mi diye dede bir anda dede gelirsin bir anda bağırırsın Muhittin mi? Sen de içeriki odadan duymuşsundur.
Seyirciden mi çağırıyorum? Muhittin Bey.
Hayır hayır arkadan geliyor. Sürpriz.
Ne şu?
Sürpriz. Ya sana ne geliyor işte arkadan.
Umurumda değil.
Seyirci alkışlar.
Ne?
Bakalım.
Hafif kakalak, hafif yatalak.
Emre hoş geldin.
Yemin ediyorum seyrettiğim böyle bir DVD var. Böyle bir amca var.
Arkadaşım.
Temizlikçi de var. Tam hatırlamıyorum. Yılını tam hatırlamıyorum.
Alman filmi.
Ben almam öyle filmi.
Ben de var, vereceğim sana.
Pislik yapmayın ya.
Aynı jenerasyon.
Emre sana ne oluyor? Daha birinci dakikadan buna ayak uyduruyorsun.
Burada bir şey var.
Bu sapık.
Bu ahşap çekiyor insan.
Ben de.
Hayır.
Adam düzeldi.
Hayır.
Öyle. Amerikan ve Hint filmlerinde var, hepsinde var oğlum.
Emre yapma sen.
Hadi ben de.
Ya yapma sen tiyatrosu olan insansın ya. Allah Allah.
Ne alakası var Allah'ım.
Bunun gibi boş gezenin kalfası mısın? Evet. Tam o sırada sen cama dönüksün Emre, cama dönüksün. Bu babamın adı Muhittin idi diyor.
Cam.
Sen de Moda'dan sahile doğru bakıyorsun. Yalova'da Çınarcık'taki şeylere bakıyorsun, yazlıkçılara. Sen babamın adı Muhittin idi.
Babam Muhittin idi.
Sarp yürü.
Babam Muhittin.
Hayır lan.
Yok, etrafımda yürüyorsun.
Senin baban bunun asker arkadaşı.
Turgut Muhittin ikinci ismi Muhittin.
Hayır sen D'yi alıyorsun. Vay anam vay. O sen de duyuyorsun Emre. Muhittin'i değil, Muhittin sensin. Yoksa müzikal olarak cevap veriyorsun. Yoksa ölmüş mü demişleridi sana? Sana ölmüş mü demişleridi? Evet. 3, 2, 1.
Ya bir insanda zerre kafiye yeteneği olmaz mı?
Evet. Yallah.
Ne?
Babamın.
Babam Muhittin idi.
Di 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 di.
Benim babama bu niye seviniyor?
Arkadaşım.
Bu benim kardeşim çıkmayacak değil mi? Böyle bir hikayede olmak istemiyorum çünkü.
Arkadaşım. Niye kardeşin çıksın? Babanın asker arkadaşın babasının baba sensin. Nesin lan?
Babam Muhittin idi, düştü kırıldı dibi.
Uzatma. Muhittin'i di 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 di.
Di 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 di.
Ve müzik yükselir. O sırada Emre duyar. İrkilir. Tekerlekli sandalyeden kalkar, yere düşer.
Hayır hayır öyle değil.
İyileştiği an düşer mi adam? Şanssızlığa bak.
Ya <laughs> Emre kalkınca zaten kalkamıyorsun ya.
İçeri.
Onunla düşemez, bir yere sakatlanır. Allah muhafaza.
Ben şeyli miyim, engelli miyim yani?
Ha, hayır hayır. Şeysin. Çok çok oturmaktan ayakların uyuşmuş.
Varikosel var.
Hela sendromu.
Evet. Tamam çok güzel.
Sabah işe gitmeden önce yarım saat sonra. Ondan eyvallah tamam hocam baş engelli deyince.
Tamam oturuyorsun. Evet otur. Evet.
Bizim heladan da Yalova gözüküyor.
Evet. 3, 2, 1 arkadaşım. Sen şey yaparken Hintli gibi söylüyorsun. Tamam hadi ne olursun. Kurban olsun abisi hadi. 3, 2, 1. Ezgi. Ver.
Ne vereyim?
Al.
Babam Muhittin idi.
Sarp al yürü.
Di.
Hayır ulan. Hint müzikalı.
Ha müzikal. <laughs> Tamam.
Hint müzikalı.
Hint ha Hint.
Sen de Ezgi durma.
Di.
Diye aldın. Emre sen de.
Camdan bakıyor bu da.
Evet sandalyeden kalkarsın, ayaklar uyuşmuş olur, düşer sürünerek şarkı söyleyerek gidersin. Duy. 3, 2, 1 D'yi duy. D'nin iyisinin sonunu ver.
Bana ölmüşler mi dedi, Laz oldu biraz ama idare.
Evet düştün, ayaklar gitti.
Ah.
Sürünerek gidersin, ağlayarak şarkıyı söylersin.
Neydi şarkıyı söyle.
Sen onun babası çıkacaksın ya.
Kimin hangisinin?
Tolga Salah'ın.
Aa.
Evet 35 yıl önce bunun anası kim bilir ne dediyse. Evet 3, 2, 1 buyurun.
Anasını. <laughs> Dur şarkıyı söyle.
Evet.
Neydi? Replik söyle.
Muhittin mi dedi, sana ölmüşler mi dedi. Evet.
Muhittin mi dedi? <laughs> Sana öldü mü dedi? Ulan bunu kim dedi?
Arkadaşım ne yapıyorsun?
Acı çekiyordu, vurdum.
Arkadaşım. Sen ona hikaye, o gelir durur, sen de yanına gidersin, hikaye anlatırsın. Dersin ki, evet bana öldü demişlerdi şarkıyla. Senin yoksa...
Niye ben bu kadar çabuk ısınıyorum da bütün hikayemi anlatıyorum?
Evet, sen o Muhittin misin? De ki sen de halk ekmekçi Muhittin misin de ona.
Kan çekiyor kan.
Tamam mı? Evet ben halk ekmekçi Muhittin de. Ondan sonra senin baban olduğu ortaya çıksın. Dokun ona, ayağa kalkıp Hint dansı yaparak seviniyorsunuz. Evet Ezgi. 3, 2, 1.
Ben ne yapıyorum?
Sen de oğlanla...
Sen komple soyunmuşsun, çok canın sıkkın.
Anladıysan namussuzum.
Barış bu tarafa dön.
Sen de aralarda devamlı oy ben ölem, oy ben ölem. Hint gibi. Tamam.
Çok iyi açıkladınız, tamam, netiz.
Evet.
Sarp sen ne yapıyorsun?
Anlamadım oğlum, bir özür dilerim.
Ben de bilmiyorum abi ne olduğunu.
Sen benim yanıma gece orasını biliyorum.
Evet 3,
Geliyorum.
Ben kaldım.
2, 1, yallah müzik.
Öldü mü dedi.
Oy ben ölem, ben ölem. Oy ben ölem, ben ölem.
Bence biz baba oğul olabiliriz. Şu halimize bakarsan.
Arkadaşım git yanına söyle hikayeni anlat.
Dur ben yardımcı olayım sana evladım.
Babamın öldüğünü söylediler. Ben de tek başıma kalınca Belçika'da iki tane <laughs> shop açtım.
Kestik!
Kurdeleyi kestik, açılışı yaptık. O gün bütün mamuller satıldı.
Kestik ulan kestik! Ya bir şey söyleyeceğim. Sen bir dur öküz.
Sana diyor Sarp.
Arkadaki beyinsizlere söylüyorum.
Aramıza hoş geldin.
Sarp, senden daha geride beyinsiz var mı?
Sağ yanağı var. Daha arkaya düşüyor.
Ezgi ne oluyor?
Hocam ne dediyseniz onu yapıyorum.
Hayır, onun babası ölmüş ve buna şahit olan kişi sensin. Arkada oynayıp göbek atıyorsun.
Bu aşırı salatalıktan kalsiyum zehirlenmesi yaşıyor.
Hayır, Yiğit dansı yaparak aralarda oy ben ölem, ben ölem de dediniz. Ben de öyle yapıyorum.
Tamam hadi. Evet, sen aradan kafayı çıkarıyorsun. Senin kafayı görünce tekrar bir korkuyor. Hayır hayır. Hayır Ezgi sen ikisinin arasından
Ben mi çıkarıyorum? İkisinin arası.
Ya bu gece bitsin var ya, şu kapının önündeki midyecinin oradaki çocuk var ya, ona 50 lira vereceğim.
Nedense yine midyecinin dibi.
<laughs> Sus. Evet sen kafanı aralarından çıkar.
Bir de at yanağı mıydı o? Yanak.
Evet, bitti o.
Ha. Emre sen kafayı görünce Ezgi'yi çok korkuyorsunuz. Birden ayağa kalk fırlıyorsunuz, tamam mı? İkiniz birden.
Ne kafası?
Şimdi göreceksin.
Bu kafa.
Şey ha buradan, ha böyle aradan kendini gösteriyor.
Ha. Tamam anladım, anladım.
İntim bir an.
3, 2, 1. Arkadaşım sen de top. Ananı anlat. 3, 2, 1 buyurun.
Ananı anlat. Dur ben onu bağlayacağım. Say sen.
3, 2, 1. Yalla.
Ananı anlat.
Aslında nereden başlayacağımı bilmiyorum.
Başında.
Önce yönetmeninkini anlatayım.
Arkadaşım.
Ama öyle ananı anlat diye olmaz şimdi. Bu 35 senelik bir acı. Bunu ben yaşamak istemiyorum yani.